Tabii Tekirdağ'a gelmişken, tabii Tekirdağ'ın sadece bugün Bölge Adliye Mahkemesi açılışını gerçekleştirmiyoruz. Aynı zamanda Tekirdağ elimizde boş gelmedi. Hakim ve savcılarımızın burada özellikle yeni atananlar bakımından da baktığımız zaman bir konut ihtiyacı var. Bu konut ihtiyacını karşılayabilmek için de elli beş konutun alımını bugün itibariyle pazarlığı bitirmiş durumdayız. elli beş konut adliye personelimize ve hakim ve savcılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Tekirdağ Adliye binamız, biraz sonra orada olacağız. iki bin on dokuzda Tekirdağ'ımıza kazandırdığımız önemli bir yatırım. Sayın Başkanımızın, milletvekillerimizin katkılarıyla, takipleriyle güzel bir esere kavuştu Tekirdağ'ımız. iki bin on üçte Çerkezköy'e adalet binası yapılmıştı. iki bin on altıda Çorlu'ya adalet binası yapılmıştı. Bunlar faaliyete geçen binalarımız. Şimdi iki bin yirmi dört yılı yatırım programında Tekirdağ'ımız için planladığımız yatırımlarımız var. Malkara Adalet Binası'nın etüt proje ihalesini otuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirmiştik. üç Ocak iki bin yirmi dörtte sözleşmesini imzaladık ve iki bin yirmi beş yılı yatırım programına Malkara Adalet Binamızı inşallah teklif ettik. Hep beraber milletvekillerimizle birlikte takip ediyoruz. Strateji Başkanlığımızda inşallah Malkara'mıza adalet binamızı dokuz bin beş yüz on yedi metrekare büyüklüğünde Gazi Bey Mahallesi'ndeki taşınmaz üzerinde altı bin dört yüz kırk metrekare kapalı alana sahip olacak. Yine iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı yatırım programına etüt proje olarak teklif ettiğimiz Tekirdağ Adli Tıp binamız var ve Tekirdağ Bölge Adliye binamız. Burası kiralık bina. Şimdi inşallah kalıcı bir bina için yirmi bin metrekare kapalı alana sahip olacak iki bin yirmi beş yılı yatırım programına teklif etmiş bulunuyoruz. İnşallah onları takip edeceğiz ve Tekirdağ'ımıza bu eserleri kazandıracağız. Yine İçişleri Bakanlığı ile birlikte yürüttüğümüz, Sayın Valimiz de takip ediyor. Hayrabolu ve Marmara Ereğlisi'ndeki hükümet binaları içerisinde de adliye binalarımıza yerler ayrılacak. O projeleri de, e, İçişleri Bakanımızla beraber takip etmeye devam ediyoruz. Yargı reformu strateji belgeleriyle ve önümüzdeki süreçte ortaya koyduğumuz hedeflerle vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden en üst noktada yararlanabilmelerini, adalete erişimi, e, daha da güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz inşallah. Yeni reform belgemizin Vizyon cümleleri hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi olarak gördük. Ve inşallah vatandaşlarımızın özellikle geciken adalet adalet değildir sözünden hareketle adaleti gecikmeksizin tecelli ettirmek için yargı teşkilatımızla canla başla çalışacağız. Ve inşallah Türkiye yüzyılını adaletin de yüzyılı yapmak için sizlerle beraber gayret göstereceğiz. Tabii Tekirdağ Bölge Adliye Başsavcımız ve Başkanımız sürekli bir yıldan bu yana kapımızı aşındırdı. Çok kıymetli evlatları var. Onlarla da tanıştık. Spor da yapıyorlar. Erzurumlu kendisi. Benim de hemşerim sayılır. Erzurum'un bir damadı olarak. Tabii Erzurum'u kurup sonra burayı kurmak nasip oldu kendisine. Yoğun bir takibi oldu arkadaşlarıyla beraber. Ben başta başsavcımız, emek sarf eden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimiz sürekli Tekirdağ'ın problemleriyle ilgili olarak Sayın Valimiz bizlerle istişare halindeler. Eski önceki milletvekillerimizle de birlikte parlamentoda çok çalıştık. Metin abi, Mustafa Bey hepsiyle. Ee, bu dönemki milletvekillerimizle de Mestan Bey, Çiğdem Hanım, Gökhan Bey, komşu milletvekillerimiz de bugün burada. Onlar da bu adliyeden hizmet alacaklar. El birliğiyle, el ele, kol kola Tekirdağ'ımız için ne gerekiyorsa, önceki dönem meclis başkanımız Tekirdağ'dan zaten hiç kopma diye bir şey yok. Sürekli Tekirdağ'la ve geçen sene bu Bölge Adliye Mahkemesi'nin açılmasıyla ilgili ısrarlı talepleri oldu. Ee, tabii Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun kararname hazırlığı başlamıştı ve bu noktada hazırlık noktasında biraz H S K'mızın e, önümüzdeki dönem olursa bir yıl sonra daha sağlıklı bir başlangıç yaparız düşüncesiyle bugüne nasipmiş. Ee, geç olsun ama sağlam olsun diyoruz. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin açılışını gerçekleştirmek üzere bir araya geldi. Yerine getirmeyi sen nasip eyle. Günahlarımızı
Sayın Bakanım, e, saygıdeğer protokol üyeleri, kurdelemizi kesebiliriz efendim, buyursunlar.
Tekirdağ Bölge Adliye Mahkememiz Tekirdağ'ımıza, hakim ve savcılarımıza, yargı çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.